Ayçi iyi sicarsin denendi, onaylandı.
Abi çok fena oluyor ya. Çok fena. Bakın. Yani kayısı çayı iç. Neyse durun. Konuşmayacağım. Ağır çişbok konuşmayacağım ya. Benim bir tane çok ağır tuvalete çıkmaya bir lafım vardı böyle. Arkadaşlarımla aramda kullandım. Siz de belki kullanıyorsunuzdur, bilmiyorum. Elden Ring'e mi saklayayım? Kunah kapatmak mı? Yo, öyle bir şey değil. McDonald's sıçışı diyorum da ben. <laughs> McDonald's sıçtım gibi. Number two please değil. McDonald's sıçışının gelme şeyini anlatacağım da şimdi bak gene çok iğrençleşeceğiz falan hemen daha bak. 12. dakikadan çok iğrençleşeceğiz. Big Mac bırakmak gibi değil. Abi McDonald's
Yeni olay bilmeyenler gifini Garden Emerged Kaan.
olayı bilenler var. McDonald's'taki milkshake makineleri var. <laughs> McDonald's'taki milkshake makinelerine ithafen yani McDonald's sıçışı geliyor o cümle. <laughs> Ne? O kadar yani. O kadar yani, anladın mı? Hani o kadar yani. Tuvalet tıkamalı. Ağır. Ya bak gene bak. Bugün cumartesi. Bugün çişbok günü diye yani. Senin kalıplar sıkıntılı abi. Bir arada reflü uykum vardı. Abi reflü uykumun bir kalıp sıkıntısı yok ki. Reflü uyku şu bak. Yemek yiyordum. Börek yiyorsun, tamam mı? Sabah 9'da. 9'da mesela börek yedim. Sonra arasına yarım saat sonra yatarsam bitti. Reflü uykusu bu. Uyandığın anda mide yanıyor direkt. <coughs> Yani sıçarak tuvalete tıkamak mümkün değil. Sıçarak tuvalete tıkamak mümkün değil bu arada ama kağıt falan atarsan mümkün. Abi ya bak biri demin şey yazdı. Kardeşim bir Burger King'de altına sıçmıştı yazdı. Biz bir kere ben küçükken ortaokula falan giderken Atakule'ye gitmiştik. Teyzemler gelmişti ziyarete. Orada da yani KFC Türkiye ilk geldiği dönemler böyle KFC yiyelim, KFC süper falan diye heyecanlandık, tamam mı? KFC yiyeceğiz. Atakule KFC'deyiz. Arkamızdaki çocuk bir sıçtı. Bak yemin ederim ha, bildiğin sıçtı. Benim KFC hikayesi bitti abi burada. İptal. Bitti, Allah çarpsın. Böyle bir şey olamaz. Arkada bir sıç ya, bildiğin hani sıçtı ya. Osurdu sandık. Of dedik, ne kokuyor, çok kötü falan dedik böyle. Annem var, teyzem var, kuzenim ben var. Of ya dedik böyle, bitmedi abi, gitmedi koku. Hani osuruksa giderdi bu arada. Vallahi bak yarım saat bütün KFC'yi o çocuğun götünün aromasıyla yemek zorunda kaldığımı hatırlıyorum. Sonra aman dedik, sıçtık, kovayı bıraktık, yarısında gittik.
Samsun'da yaşanan Kaan kişi kalacağız.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hiç unutmuyorum yani. En kötü KFC deneyimim ya. O yüzden AVM'lerde böyle fast food yerleri benim olmuyor yani. Benim için. Kuzenim yok, Yarkın değil başka. Kaliteli bir yayın content. Süper başladık. Evet. Tuvalet tıkanması nasıl mümkün değil mi? Abi tuvalet tıkaması sadece tuvaletini yaparak tuvalet tıkanırsa binada sıkıntı vardır ya. Sadece öyle. Bak bir kere babam bu bir tuzağa bırakmış tamam mı tuvalete? Kakasal bir şey değil ha bu arada. Tuvalet bak ben okula gideceğim tamam mı? Üniversitede. Babam tuvaletten kalkınca o tuvalet kokusunu düşürmüş. Tuvalet kokusu var yani. Asıyorum böyle. Biliyorsun işte. Tuvalet kokusu düşmüş. İçine. Ondan sonra gittim ben hemen okula gideceğim için tuvaletimi yaptım. Sifona bir bastım. Bu bir tuzağı abi. Nasıl olur ya? Nasıl olur lan? Yayın süper başladı değil mi abi? Her klasik ya. Şiş bok günü böyle. Sonra şey geldi. Vidanjör gelmişti. Ne oldu? Vidanjör geldi. Tuvalet tıkanması ben o abi bir kere var ya ben tuvalet benim travmam ya bu arada bak bu konu açıldı tuvalet tıkanması. Bir kere
Bu şekilde devam edelim.
ben bir dönem Eskişehir'de yaşadık böyle çok az tamam mı? Babamın işlerinden falan filan işte. Eskişehir'de hiç tanımadığım benim böyle ben tanımıyorum da aile dostu falanmış. Misafirliğe gittik evlerini bilmem şey ama çok tuvaletim var. Tuvalete gittim tuvaletimi yaptım yaptım küçüğüm böyle dörde mi ne gidiyorum. Sonra kalktım işte. Bende de küçükken çok şey huyu var. Çok tuvalet kağıdı kullanma huyu vardı tamam mı? O gün bıraktım ama yani o huyu. Kalktım sifona bir bastım. Komşuda tuvalet tıkandı. Allah kahretsin. İlk bir de ya ilk denemem tamam mı? Yani ilk denemem, ilk deneyimim, ilk tuvalet tıkanma deneyimim. Sifona basıyorum. Yavaş basıyorum. Bastıkça böyle daha da çıkıyor. Daha da çıkıyor. Bakıyorum böyle tuvalete bakıyorum. Tuvalet bana bakıyor. Bakıyorum böyle tuvalete bakıyorum. Tuvalet bana bakıyor. Hani hiçbir şekilde olmuyor abi. Hiçbir şekilde kurtulacak bir durum yok yani anladın mı? Böyle sifona basınca çok geliyor artık şey yapmayı denedim böyle. Musluktan elime avucuma su dolduruyorum. Suyu atıyorum böyle. Pompa falan yok. Evi bilmiyorum ki. Sonra böyle anneme seslendim.
Anne! Yardım falan diye. Komşular da korkmuş ama. Tuvalette yardım diye bağıran bir çocuk var yani ne olabilir? Ne olabilir yani? Sonra komşular geldi tuvalet pompasıyla açtılar. Bu kadardı. Tuvalet tıkanmasının psikolojisi de inanılmaz şey. Hani böyle dopamin salgılama şeyi var.
I shit my pants every time I watch kaanflix. I just can't get up and go to toilet.
Bir dopamin salgılama şeyi var. Yani tuvalet tıkanırken böyle kalkarsın, basarsın, tuvalet yükselir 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 böyle. Arkada böyle hani bir gerilirsin böyle bir tıkanacak mı? Tıkanıyor mu? Tıkanıyor mu? Tıkanacak mı? Sonra bir anda çekilir ya. O işte orada böyle o mutluluk, o öforya.
Anne tuvalet gitmiyor bu.
Harbiden yaşamayan yoktur moment'ı bu. Bir daha sıçmayacağım diye söz verirsin orada. Bu ne abi? Hapishaneye çocuğu bol...
Galatasaray ceza sahası içine yaşananlar. Evet, hapishane çocuğu implant dişlerini taktı. Evet, implant dişlerini takan hapishane çocuğu oynak bir çeneye sahip, hareketli bir çeneye sahip olduğu için 3,5 ayda implant dişlerini takarak rekor kırdı.